Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. B A E'den Türkiye'deki o silahla ilgili olay karar yüzlercesi için talepte bulundular. Değerli izleyenler, Bayraktar T B iki SİHA satın alan B A E şimdi de kritik bir araç için talepte bulunmaya başladı. Defense Türk'te yer alan habere göre Otokar tarafından geliştirilen Rabdan'ın ambulans versiyonu B A E envanterine girecek. Otokar tarafından geliştirilen Rabdan'ın ambulans versiyonu B A E envanterine girecek. Bahse konu gelişme Otokar tarafından düzenlenen basın toplantısında Otokar Genel Müdürü Serdar Görgüç tarafından açıklandı. Ayrıca Görgüç, ikinci paket Rabdan siparişi için testlerin tamamlandığını aktardı. Bu bağlamda I D E X Navtex iki bin yirmi üç fuarında Birleşik Arap Emirlikleri Ordusu tarafından kullanılan Otokar Rabdan sekiz çarpı sekiz zırhlı aracının ambulans modelini tanıtılmıştı. Otokar tarafından B A E için geliştirilen Rabdan sekiz çarpı sekiz Z M A'ların teslimatları iki bin yirmi bir yılında tamamlanmıştı. Rabdan en zor arazi ve iklim koşullarında modern bir ordunun ihtiyaç duyacağı zırhlı piyade muharebe, keşif gözetleme, silah taşıma maksatlı ve komuta kontrol görevleri için modüler bir platform olarak hizmet vermek üzere tasarlandı. Otokar ve Tavazun firmasının kurduğu Asia Sur şirketi I D E X iki bin on yedi fuarında B A E ile altı yüz altmış bir milyon dolarlık Rabdan sekiz çarpı sekiz zırhlı muharebe aracı tedarikine ilişkin sözleşme imzalamıştı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.